Yani şimdi buradan oraya ha?
Aynen öyle Kemal abi. İşte böyle buradan oraya yansıtıyorsun. <laughs>
Oh, vay be. Teknolojiye bak ya ne kadar gelişti ya.
Vay vay vay.
Şimdi bir Orçun hangisi?
Beton orç yazıyor ya, beton orç bak.
Ha.
Beton orç. Yani o kadar almışlar. Beton orç yazan beton orçun.
Hey gidi be. Şunu bak, kucağıma aldığım günler aklıma geldi biliyor musun?
Zero.
He?
Kaç kişi izliyor bunu şimdi?
Abi şu anda bunu 1 milyon kişiden fazla insan izliyor. Bakar mısın?
Yuh!
Vallahi billahi. Bak yazdı, oraya da yazdı.
Ana! Bu canavarlı oyunlar ne kadar popülermiş.
Acayip abicim, acayip fanları var ya. Anormal. Bak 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 dur.
Abi yani Orçun saldırıyor.
Oğlum tam bir zerosun ha.
Ne yapayım abicim, tutamıyorum kendimi ya. Biricikti bak ne oldu şimdi Haluk ya.
Ya tabii yani Orçun'un başarıları bizi de duygulandırıyor damat şimdi ya.
Ya tamam baba duygulandırıyor da yani böyle ınga diye de ağlamamız gerekmiyor.
Ya abi ne yapayım? İçim kalkıyor Haluk. İçim kalkıyor.
Oğlum tut şu gözyaşlarını.
Tamam ya, tamam. Ne yapayım abi, tutamıyorum kendimi ya.
Tuna, hadi artık. Haluk'u al gel.
Tamam hayatım, şimdi konuşuyorum Haluk'la. Geliyoruz. Haluk, hadi abicim ne olursun bize gidelim ya. Gönül durmadan mesaj atıyor abi, ne olursun hadi bize gidelim. Hadi yalvarıyorum ne olursun abicim ya.
Niye?
Ya bize gidelim, bizi bekliyorlar abi yukarıda, ne olursun.
Yok benim burada keyfim yerinde. Orada şimdi Meltem falan var. Ben kadınların arasında olmam.
Ya ne olur abi çıksak yani, ya ne olursun Gönül falan durmadan mesaj atıp duruyor, rica ediyorum ne olursun. 5 dakika çıkalım inelim hadi aşağıya.
Israr etme Zero.
Ya niye etmeyeyim abi, ne olur çık yani, ne olur yani bir altınları mı dökülür ya, pırlantaları mı yere düşer ya, ne olur 2 dakika çıksak yukarıya.
Ya kırma Zelo'yu ya. Çıkalım yukarıya. Birer çay içer ineriz aşağıya.
Hadi abi ne olursun hadi.
Ha?
Hayırdır ya?
Çay içip ineceğiz ama. Ben kadınların arasında.
Tabii kesin Gönül şimdi geldi buraya.
Bittim ben. Haluk'cum. Haluk'cum bittim ben. Bittim, mahvoldum. Yandım, bittim, kül oldum.
Arda ne oldu?
Anlatacağım, anlatacağım Haluk'cum ancak sözlerime başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Kırıldım. Yani evde parti veriyorsun, bana haber vermiyorsun. Bak hayatta iki şey beni kahreder Haluk'cum. Yani birincisi en yakın arkadaşımın verdiği ev partisinin davetli listesine adımın olmaması. İkincisi benim adımın olmadığı listede benim adını bile anmak istemediğim bir balık türünün adının olması.
Bana bak sinirimi bozma de söyleyeceksen söyle, işimiz gücümüz var.
Tuna fiş, Tuna fiş. Dur bakalım hemen öyle oltaya gelme. Bir bekle. Bir saniye. Ah, yeni bir sima. Efendim merhaba.
Nasılsınız? Ben Arda, Haluk'un en yakın arkadaşı, can dostu, kan kardeşi. Aynı zamanda zor günlerde başını yasladığı o gizemli omzun sahibi.
Memnun oldum. Ben de Müsteşar Kemal. Haluk'un can kayınpederi.
Aa, yani Meltem'in can babası.
Evet.
Babacığım, Arda Meltem'in eski çalıştığı şirketin ortaklarından.
Ha.
<laughs> Hadi abicim ne söyleyeceksen söyle.
Memnun oldum.
Allah aşkına işimiz gücümüz var. Delirtme beni ya.
Tamam Arda hadi sen söyle.
Anlatayım ben sana ne oldu ama yani nasıl anlatsam, ben nereden başlasam yandım Haluk'cum. Yandım, yandım, bittim. Bittim, mahvoldum.
Arda anlatacak mısın yoksa ağzını burnunu kırayım mı?
Anlatıyorum, anlatacağım ben. Şimdi...
Ha. Pardon çocuklar ya. Efendim? Ne? Ne diyorsun sen ya? Atmışlar mı? Ben şimdi geliyorum.
Ne oldu baba?
Ya bu soğuk kış günlerinde köpekler, kediler üşümesin diye biz site sakinleri olarak onlara kulübeler yaptırmıştık. E şimdi onu söküp atmışlar, kırmışlar.
Ya bunları yakalayacaksın. Kafayı bir koyacaksın, yığacaksın yere.
Haluk lütfen. Lütfen. Yani kaba kuvvetle hiçbir şey çözemezsin yani. Olur mu öyle şey? Şikayet edersin olur biter.
Ha, trafiği şikayet edermiş. Yahu şikayet etsen ne olacak?
Aslında doğru bir şey söylüyor. Hayvanları öldürdükleri zaman bir şey yapmıyorlar. Yani kulübesini söküp attılar diye mi bir şey yapacaklar?
Neyse ben çıktım çocuklar. Aa, siz keyfinizi bozmayın lütfen. Ah, o insanlara iki çift lafım var. Daha onlar Müsteşar Kemal'i tanımıyorlar. Bir görsünler beni de bakayım. Bir daha sökebiliyorlar mı o kulübeleri?
Bir şeye ihtiyacın olur mu?
Hadi otur.
Geleyim Kemal abi ben de.
Yok, sana gerek yok.
Ben gelmeyeyim zaten.
Baba bir şey ihtiyacı olursa ara.
Ararım tamam, hadi görüşürüz.
Haluk ne olur ya. Yukarı çıkmamız lazım ya. Allah, vallahi o dakikada bir mesaj atıyor ya. Ne olur çıkmamız lazım bir an önce abi yukarıya. Hadi hadi.
Ya dur bir iki dakika dur ya. Bir adamla şöyle bir huzur içinde iki kelime ettirmedin ya.
Ya konuş ne konuşacaksan ya. İşimiz gücümüz var diyorum sana.
Bak şimdi.
Hadi sen anlat Arda.
Ya anlatayım yani.
Hadi dur.
Hani böyle.
Abicim ya. Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur Zero.
Ya niye duracağım Haluk ya?
Ya inanılır gibi. Ya sen hala beni tanıyamadın ya Tuna Fiş.
Niye duracağım? Neyi tanıyacağım ya? Allah Allah.
Yahu bu kadar acil, bu kadar önemli bir şey olmasa ben hayatta hiç davet edilmediğim bir yere gelir miyim?
Hadi git Allah aşkına hardal mısın, Arda mısın, ne halt cacıksan.
Ha. Bu arada davet edilmedim derken Tuna Fiş'im sana söylüyorum. Haluk'um sen anla. Kızgınım, kırgınım ama seni affettim. Affettim, bir bakalım neden affettim, tahmin et.
Neden?
Yahu ben sana nasıl kızgın kalayım, nasıl kırgın kalayım ya? Şu tatlılığa, şu şirinliğe bak. Yahu ben seni görünce böyle içim bir huzur doluyor, içim bir hoş oluyor. Bakar mısın ya? Ben buna nasıl kızayım Tuna Fiş? Nasıl kızayım ya? <laughs> Affettim.
İşte böyle Haluk'cuğum. Zor zamanlarda sırtımı dayayabileceğim tek gerçek dostum. Yani milyon dolarlık mallar çıktılar sevkiyata, bir ay sonra burada olacaklar ve benim onları depolayacak bir antrepom bile yok. Yok yani bu iş bendeydi ama bir şekilde unuttum, ihmal ettim. Sorma.
Bir ayda zor tabii.
Bak zormuş. Hadi tamam abi. Hadi bir an önce gidelim. Ne olursunuz ya. Gönül ikide bir mesaj atıyor Haluk. Rica ediyorum sana. Ne olur. Bak yine mesaj var. Haluk yalvarıyorum. Ne olur çıkabilir miyiz yukarıya ya? Bırakır mısın şu anda bunu olur?
Ama ben bu işi bir ayda halledecek birini biliyorum, tanıyorum. Bir bakalım kim, tahmin et. Sen bir ayda yaparsın bu işi. Hadi yap. Bak yakın arkadaşlığımız, can dostluğumuz, kan kardeşliğimiz yana bir de iş ortaklığını ekleyelim. Hadi ne dersin?
Yok yok, sağ ol, sağ ol. Şimdi bizim üzerimizde bayağı bir iş yükü var. Yani biz kendi inşaatlarımızı yetiştirmeye çalışıyoruz. Ayrıca yani süre de yeterli değil yani.
Ya duymuyor musun kardeşim ya? Süre yeterli değil diyor adam. Yapamam diyor. Abi ne olursun ya Gönül yazıp duruyor yalvarıyorum ya. Hadi ya bırak şu sandalyeyi ya ne olursun ya.
Tamam o zaman ne yapalım yani? Demek Meltem Hanım haklıymış. Yani demişti, söylemişti. Ben inanmamıştım, konduramamıştım ama doğruymuş.
Meltem ne dedi?
Öyle önemli bir şey değil ya. Öyle yani senin hakkında öyle bir iki önemsiz cümle.
Abi, benim hakkımda Meltem'le böyle arkamdan mı konuştunuz?
Yok arkada falan değil. Haluk'cum yani hani yüzüne de söylerim. Öyle gizli saklı bir şey değil yani.
Ne dedi?
Sen ne ispiyoncu bir adamsın ya. Sen ne terbiyesiz bir adamsın. Sen kokmuş balık.
Tuna bir dur. Ne dedi?
Şimdi bir kere ne zamandan beri insanın dostuna gerçeği söylemesi ispiyonculuk oldu? İkincisi, Haluk'cum yani nasıl anlatsam şimdi ben sana bunu nasıl anlatsam?
Böyle açık açık, rahat rahat anlat. Soğukkanlılıkla. Evet, dinliyorum.
İşte ben de yani açık açık, rahat rahat anlatmak istiyorum ama yani çok üzüleceksin diye de yani endişeleniyorum.
Arda anlat.
Yani şunu bilmeni istiyorum Haluk'cum, ben her zaman bu konuda senin yanındayım ama şimdi doğruya doğru yani konuştu. Meltem Hanım arkandan konuştu. Konuştu. Yani yapma Meltem dedim, etme dedim, yani ayıp dedim, dinlemedi.
Ne dedi?
Haluk ne olursun ya yalvarıyorum ya. Bir an önce gidebilir miyiz ya Allah aşkına?
Bir dakika Zero.
Hayatım bu zırtapoz Arda oyalıyor Haluk'u. Birazdan geleceğiz.
İşte ondan sonra Meltem Hanım şey dedi, ya Haluk dedi zaten o antrepoyu bir ayda yetiştiremez dedi. Zaten dedi o dedi aksidir dedi, huysuzdur dedi.
Başka ne dedi?
Ya işte öyle dedi yani sen dedi düzgün bir adamsın sen dedi Haluk'la dedi anlaşamazsın dedi, uyuşamazsın dedi. Ama ne oldu? Ne oldu? Ne kadar arkadaş olduk, can ciğer olduk, kuzu sarması olduk. Dedim ben hallederim dedim, sonra dedi yok dedi yani Haluk zaten dedi o antrepo öyle bir ayda dedi hayatta dedi yapamaz dedi.
Yapamaz dedi.
Ne dedi?
Haluk, Haluk bak iyice bir düşün ne olursun sevgili dostum. İyi düşün.
Tuna bir dakika. Yaparım. Ben sana bir ayda o antreponun kralını yaparım. Anlaştık.
İşte bu. İşte bu Haluk'cuğum ya. Sen benim sadece can dostum değilsin, aynı zamanda can neyimsin tahmin et. Simidi. Can simidim benim. Issız bir adaya düştüğünüzde yanınıza üç şeyini alırsınız diye sorsalar ne derim biliyor musun? Bir Haluk, iki Haluk, üç Haluk. Yanına da biraz balık alırım. Şimdi seni görünce aklıma geldi. <laughs> O zaman ben sana şu arsayı vereyim. Bak buraya yapacağız antrepoyu. Bir ayın var. Hadi hayırlı uğurlu olsun. Evet, halloldu bu iş. Kutlamak için bize içecek bir şeyler getir Tuna Fiş.
Derim bozu benim. Ne içeceksen kalk kendini al. Somon füme.
Bak, somon filmi falan. Atarlı ergen görüyor musun? Av mevsimi kalktı ya, biraz sinirleri geldi. Bütün balıkçılar peşinde. <laughs> Bir ay halledersin sen.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.